Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Shark Gaming'den Metehan. Bugün sizlere bir duyuru videosu yapmaya karar verdim. Arkadaşlar uzun zamandır Oğuzhan'la video çekmiyordum. Çekemiyorum. Çünkü mesela Oğuzhan Skype'a giriyor. Ben yokum. Ben giriyorum. Oğuzhan yok. Bu sebeple çekemiyoruz. Video çekemiyoruz. Ben de şöyle bir karara vardım. Oğuzhan'la video çekemezsek Skype'tan başka arkadaşlarımla ya da kendi başıma video çekeceğim. Yeni oyunlara, yeni serilere, yepyeni şeylere başlayacağız. Yeni introlar falan. Arkadaşlar bu videoyu duyuru amaçlı yaptım. Yani hani derseniz Oğuzhan'la çek falan, elimden geldiği kadar çekmeye çalışırım. Kendinize bakın. Abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.